Merhaba Dönüş.
Merhaba. Senin ne işin var burada?
Gideyim mi?
Yo yo dur. Gitme. Ben sadece çok şaşırdım seni karşımda görünce. Ne zaman geldin?
Bu sabah.
Rüyada mıyım ya ben? Ya çok şaşırdım ben sadece. Serdar ben sana yazdım. Sayfalarca mektup yazdım, gönderdim. Adresin değişmiş, hiçbiri iletilmedi, iade geldi. Numaran da değişmiş, ben sana ulaşamadım hiçbir şekilde. Senden de ses gelmeyince ben...